onaylıyor, seçiliyor. Ondan sonra diyorlar ki yok haklarında soruşturma ama var. Demir şu an Cumhurbaşkanı seçilme ihtimali çok düşük gibi. Yani onun için hani seçildikten sonra onu düşürebilirler mi? Valla Demirtaş Cumhurbaşkanı seçilirse yani inşallah keşke ülkemizde bir renklilikler de olsaydı ama. Yani bizim başarımız HDP'nin başarısı ki kendisinin Sayın Hocalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son 20 yılını adadığı bir projedir. Bu projenin başarılı olması ve ben, benim şahsımda başarılı olması onu nasıl, nasıl niye rahatsız? Başkan heykelleri heykelleri. Biz PKK'yi silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. PKK terör örgütü olarak tanımlamadık. Türkiye'den bakınca kan değil, bir savaş merkezi olarak tartışılıyor, düşünülüyor. Fakat burada görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir barışa, her zamankinden daha fazla hazır. Biz Sayın Hoca'ya güveniyoruz. Onun yol haritasının bu ülkeye barış çözüm getireceğine inanıyoruz. Kürdistan'ın Orta Doğu'nun orta yerinde küllerinden yeniden doğuyor olması bu tarihi günlere tanıklık ediyor olmak bizler açısından heyecan vericidir. Canı gönülden ifade ediyorum ki Başkan Apo yakın zamanda halkın özgürlük talepleri ve mücadelesi doğrultusunda özgürleşecektir. Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Eğit bir baş olmaktansa yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler olurumuzdur. Sayın çıkacağız. Sayın Çiftan'a gurursuzluktur. Bu sessiz Burada Kandil'de dünden beri keçeke'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik. Hem İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığımız tartışmaları sözlü olarak aktardık ve... Bu halkı için 14 yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt ordanlarının posterini Kürt üslümanı Saniye Hakan'a ne yapacaklar? Adılar Öcalan kadar bu konuda samimi olsalardı bin defa bu sorun çözülmüş ve ülkeye barıştırılırdı. Sayın Öcalan sıradan bir mahkum değil şu anda Orta Doğu'daki bütün dengeleri bir tek cümlesiyle değiştirebilecek güçlü bir siyaset.